Dünya liderimiz, dünyada hiçbir girdiği savaşı kaybetmemiş bir komutanımız, ilk cumhurbaşkanımız, atamız, Atatürk'ümüz bize 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı armağan etti. Biz de şu anki kuşaklar olarak bunu yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bununla ilgili her sene suda bayrak açarak halkımızın, jandarmamızın, sahil güvenliğimizin, aynı zamanda kaymakamımızın tabii en büyük desteğiyle birlikte burada çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Her sene kendimizi geliştirerek bunu yaşatmak istiyoruz. Gelecek kuşaklara aktarmak adına. Bu sene de çok güzel bir görüntülere tanık olduk. Bu bizi bugüne kadar yaptığımız tüm yorgunlukları üzerimizden alıyor. Çok mutluyum. Halkın da bu enerjisini üzerimizde gördükçe daha çok keyif alıyorum. Aslında her sene bize bayrağı gören herkesin birleştiği bir nokta bu. Her sene oluyor ama geçen senelerde pandemiden dolayı biraz sıkıntılar yaşadık biliyorsunuz. Pandemiden dolayı çok görkemli şeydi yapamıyoruz. Bu içimizdeki bir özlem patlaması gibi oldu bu sene. Halkın ve bizim. O yüzden bu sene biraz daha fazla. Umarım seneye böyle pandemi gibi sorunlar yaşamayız. Bunu daha büyük şekilde kutlarız. Daha fazla geliştirmek için elimizde projelerimiz var. Daha fazla yapacağız bunu.
Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Atamızın bize armağan ettiği en büyük bayram. Bizler de Kerpe Deniz Yıldızları Dalış Kulübü olarak kaymakamlığımızın da müsaadesiyle burada böyle bir organizasyon düzenledik. Çocuklarımızla, ailelerimizle, bütün halkımızla bu bayramı kutlamak ne mutlu bize, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Keşke mikrofon müsaade etse de kalbimin sesini dinletebilsem size.
Bir tek dostuma her köşesi cennetin ezilir yer. Dost ararsan koş Mevlana'ya.